Ve merhaba arkadaşlar. Ve şimdi sizinle beraber Nulls Brawl oynayacağız. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hmm, bir kere mağara arasında Piper'la deneyeceğim. Ortası böyle full çalı olan, yani çalı olan bir yer ortası. Ve Piper da biliyorsunuz ki yakından vur, yani çok az vuruyor. Bakalım ne olacak. Maça girince, baş, maç başlayınca geliyorum. Ve maç başladı. Bakalım kaçıncı olacağım. Bundan sonra Jacky kas, kas, kasarım. Jacky'yi de otuz beş yapalım beraber. Şurada birisi var mı ya? Burada da yok. Adamlar ölüyor. Şu, ya kimse yok ki. Dur bir. Hiç kimseye şu ateş edemedim. Lan, lan niye bana geliyor? Öldüm. Adam anca bana saldırdı ya. Neyse yirmi kupa. Zaten mağara arası girdim Piper'la beraber. Anlamsız bir şeydi. Tamam, şimdi Jacky'ye kasmaya devam edelim. Kostümünü seçeyim. Başlayalım. Başlayınca geliyorum. Ve maç başladı. Ya maçta ben çok uzun süre bekliyorum ya. Sıkılıyorum. Aha sekiz bit var ya. Tamam git. Sinek de var burada. Çok sinek var. Sizde de var mı, yorumlara yazın. Sinek git. Adamlar benimle tim olmak istiyor. İyi olayım. Sonra belki satarım. Onlar beni satmazsa. Bak peşimden gitme, öldürürüm. Niye peşimden gidiyorsun?
Sinek gitse daha güzel olacak da gitmiyor sinekler. E bak El Primo bilerek gıcıklığına benim peşimden gidiyor. Ya kesin bak ben bunların aralarında kalacağım. Sadece bana sataşıyorlar. Bakalım sonunda ne olacak, çok merak ettim. Bunlar bizi satar diye düşünüyorum. Ama şu an satmadılar, çok iyi. <clears throat> Bakalım ne olacak. Ana bana herkesi sattı. Neyse. İkinci olduk. Kaç kupaydı? seksen mi? Yok doksan beşmiş. Güzel. Ve yirmi dokuz rütbe olduk. otuz beş olalım bari. Kim oynuyormuş? Rus adam. Bilmiyorum ki. Tamam. Bakalım. Maç başlayınca yine geliyorum. Çünkü çok uzun sürüyor. Tamam, yine başladı. Bu sefer az bekledim. Bir iki kere falan bekledim. Diğerlerinde çok bekliyorum ama. Daryl A F K mı? Aha A F K. Beleş. Nerede beleş? Olay, oraya yerleş. Tamam. Sinek git bir. Bakalım. Tamam, dört kişi kaldı.
Lan o adam. Ben adam aksesuar kullandı sanıyordum. Neyse, ne yaparsa yapsın. Şu kutuyu da kasalım. Bak şimdi bu benim peşime bırakmayacak, ben biliyorum. Bunun nasıl bir mallık yapacağını. Tamam ya, gidiyoruz. Bak hep benim peşime geldi. Al sana sinirli emojisi attım. Bir de gülüyor. Çok komik. İlk önce şu salak şey ölse. Ama dur, şu Surge ölmesi lazım. Ee, ne oldu? Öldü. Salak. Tamam, biraz kalkan kullanayım. Yes! Birinci oldum. Çok iyi. Kaç? Ne? otuz iki yaptık. Tamam, otuz beşe az kaldı demek bu. Eğer bir kere daha birincilik gelirse otuz beş mi? Yok değil galiba. Öyle, evet öyle. Tamam. Bu arada on bin kupa da olduk. Çok iyi. Şu andaki karakterim. Sonra belki şey yapabilirim. Neydi? Piper ya da Leon. Leon'u yaparım diye düşünüyorum. Neyse, devam edelim Jackie ile. Aşırı sinek var ya. Bu sefer nasıl tekte ya? Videoyu durdurmayayım dedim, tekte açtı. Şaşkın ben. Neyse. Aha, yine Lord Ansel diye bir isimdi. Öldürdük. Mük. Şunu da alalım.
yedi yükümüz oldu. Hayır Shelly. Hayır. Oh, ne oldu? Kudur. Ama ölüyordum ha. on bin iki yüz canım var. Bakalım ortada hangi kimler geziyor. Tabii. Ya nasıl hedefliyorsun ya? Nasıl görüyor, görebiliyor bu? O burada öldü ki. O burada ölecek. Geber. O yükü almaya gerek yok ya. on bir bin canımız var. Hira sen al, sen mi alacaksın sanıyor? Bir Jackie emojisi de atalım. Tamam. otuz beş olduk mu yoksa? otuz beş. otuz beş olduk ya. Sonunda. Yuppi. Tamam, çok iyi. Şu an üç karakterimiz otuz beş oldu. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ve bye bye.